Evet dostlar, İstanbul videolarımızın ikincisindeyiz. Nerede kalmıştık? Beyazıt Meydan'dan Çemberlitaş istikametine doğru devam ediyoruz. Yahya Kemal Müzesi bin dokuz yüz altmış bir. İstanbul Fetih Cemiyeti. Yahya Kemal bilmeyen yoktur herhalde. Merzifonlu Kara Mustafa Paşa Medresesi'nin içerisindeymiş bu Yahya Kemal Müzesi. Şurada müze yazımız var, altmış birde açılmış. Burada da Merzifonlu Kara Mustafa Paşa Medresesi'nin olduğuna dair ibare bin altı yüz seksen dört. Dostlar, evet, gezmeye devam. Dostlar, burası Ordu Caddesi. Daha doğrusu Beyazıt'ın alt tarafına kadar Ordu Caddesi diye hatırlıyorum. Burası da Yeniçeriler Caddesi. Her taraf tarih. Burası Sinan Paşa Medresesi. Karşıya geçelim, kitabı okuyalım ve devam edelim. İstanbul tarihi yarımada gerçekten gezmekle bitmez. Koca Sinan Paşa Türbesi. Arnavut asıllı bir abimizmiş, dedemizmiş. Sinan Paşa Medresesi böyle. Kur'an-ı Kerim okunmaya devam ediyor içinde. Türbe burası. Ziyaret açık. Ücretsiz.
Diyorum ya, İstanbul bu yarımadanın, tarihi yarımadanın her tarafı bir tarih. Bol bol yiyecek dükkanlarımız var. Gümüşçüler var. Hediyelik eşya satan arkadaşlarımız var. Bu bölge yoğun bir şekilde turist barındırıyor diyelim. Yerli nüfus gezenler gerçekten çok az. Burada Gazi Atiker Paşa Camii, İkinci Beyazıt dönemi devlet adamlarından bu abisi. Şöyle de bir camisi var. Ah, hep gezmek istiyorum için ama vaktimiz yetmez diye düşünüyorum. Çınar ağacını görüyor musunuz dostlar? Üstte gene şeyler var. Yeşermiş ağaç. Yanmış. Oyulmuş ağaç. Ve şöyle bir şeyler tutturmuşlar bunu. Demir parçasıyla. Wow. Evet dostlar, yürüdük yürüdük geldik. Neredeyiz? Çemberlitaş Tramvay istasyonu. Karşımızda Çemberlitaş. Hatırladığım kadarıyla yan tarafında bir tane kitabe vardı. Oradan onu okuyalım sizlere. Ondan önce de şöyle etrafı göstereyim. Biraz daha ilerleyip meydanı. Çemberlitaş meydanı göstereyim size dostlar. Her zamanki gibi şöyle bir camimiz var. Biraz önceki girdiğimiz cami. Bankamatiklerimiz var. Ve aşağıda gene muhteşem bir camimiz var. İnşallah gireriz. Bu aşağı yolda Eminönü'ne iniyor. Sirkeci'ye iniyor.
Ve İstanbul'un olmazsa olmazları güvercinler dostlar. Turist çok fazla. Yabancı turist yaz demiyor, kış demiyor. İstanbul'u ziyarete de geliyor. Yazın daha çok yoğun ama kışın da oldukça fazla. Avrupalı çok. Çok işte yani. Efendime söyleyeyim. Uzak doğudan gelenler var. Hintler falan çok. Pakistan demeyeyim. Efendime söyleyeyim. O Endonezya taraflarından falan. İşte çekik gözler çok fazla. Buralarda bir yerde olması lazımdı kitabı. Ama göremedim ben. Neredeymiş bu kitabı? Her neyse dostlar, burası Çemerlitaş. Kitabeyi göremedim. Şöyle yapılmış, hikayesi de biliyordum ama unuttum, ihtiyarlığıma verin. Altta da yazarım. İstanbul'un her tarafı tarih. Köprülü Mehmet Paşa Camii'ymiş bu da. bin altı yüz elli dokuzda yapılmış. Şuraya fişi tarihinde şurada bir otoparka gelmiştik araçla. Aracımızı bıraktığımızda o günün bahrinde yüz yirmi lira gibi bir fiyat vermiştik. İşte öğlenleyin girmiştik. üç dört saat işte dört gibi falan çıkmıştık diye hatırlıyorum ya da beş gibi bilmiyorum. Çok büyük paraydı ya. Söylediğimizde insanlar ooo demişti Ankara'da. Evet dostlar, ilerliyoruz. Evet dostlar, başka İstanbul yok. Gerçekten başka bir İstanbul yok. Burası Türk Ocağı'nın olduğu yer. Hafızlar geziye çıkmışlar. Burada Sultan ikinci. Mahmut, Sultan Abdülaziz ve Sultan ikinci. Abdülhamit'in kabirleri var bu kabirde.
No has estado, ¿no?
Elin ecnebisi böyle geziyor. İhtiyarları. Biz de halk ekmek kuyruklarında bekliyoruz. Coğrafya kader olsa gerek, bilmiyorum ya. Bunlar da hafızlarımız. Allah bağışlasın. Buraya girelim bir daha filan damgasını vurmuş olan ikinci. Abdülhamit Han'ın o devirde yaşamış insanların, paşaların, çocukların, devrin yöneticilerinin yattığı kabristanlık bura. Ziya Gökalp'in mezarı. Evet, Sultan ikinci. Mahmut Han Türbesi.
Onları da gidelim.
Türbelerimiz burada. Ve şurada. Ve burada dostlar. Evet arkadaşlar, bir devrin yattığı yer. İyisiyle kötüsüyle gelmişler. Toprakları Türk halkına, Türk devletine, Türk milletine kazandırmışlar. İyisiyle kötüsüyle ahirete intikal etmişler. Evet dostlar, buradan çıkıyoruz. Ziya Gökalp'in şöyle arkada bir şey vardı, onu da okuyayım da size. Bu videomuzu burada kapatalım. Büyük Mürşit Ziya Gökalp burada yatıyor. Öldüğü gün milli bir matem günü oldu. Türk ocağı onun için aziz mevcudiyetini yetiştirmekle mağrur olan vatanın bu toprağına ve mübarek hatırasını kendi kalbine gömdü. yirmi beş Teşrini evvel sene bin dokuz yüz yirmi dört dördüncü gün cumartesi Mimar Mimar Hikmet İsmet diye bir kitabe var burada. Evet. Herkes kendi devrinde yaşadı.
Ve efendime söyleyeyim, iyisiyle kötüsüyle geldi gitti. Burada da Sultan Abdülaziz Han'ın torunu Şehzade Seyfettin Osmanoğlu'nun kızı yatıyormuş. Bestekar Fatma Cevheri. bin dokuz yüz seksende vefat etmiş ve buraya defnedilmiş. Hemen yanında da Abdülaziz'in torunu Veliaht Yusuf İzzettin seksen yedide vefat etmiş. O da buraya defnedilmiş. Sultan ikinci. Abdülhamit Han kızı Ayşe Sultan iki bin onda da buraya defnedilmiş dostlar. Evet. Dostlar, İstanbul'un bu ikinci bölümdeki videomuz. Burası Türk Ocağı'nın işlettiği bir kafe diye biliyorum. Kapıda öyle bir yazı vardı girişte. Türk Ocağı, evet, Türk Ocağı Kültür ve Sanat Merkezi. Evet. Bu videomuzu buradan bitiriyoruz. Videomuzu, videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız. Hepinize teşekkür ediyoruz. Ve üçüncü videomuzu seyretmenizi bekliyoruz. Türk Ocağı'nın fiyat listesi de böyle dostlar. Neredeyiz? İstanbul Şubesi. Hepinize saygı ve sevgilerimizle hoşça kalın.